O Tuğyan mıdır nedir, çıyan yılan çürüsün. İnşallah ona içeride öyle bir eziyet ederler ki. İnşallah içeride onu çok güzel ziyaret ederler. Allah'ım böyle evlatlar vereceğine Allah bizim kucağımızı çocuksuz ve bomboş bıraksın. Çok üzgünüm. Sultan'ı lütfen bir an önce tutuklayın. İtirafçı değil, neyici olursa olsun böyle çıkar, çıkarılamaz. Ömür boyu içeride yatıp çürüsünler. Hayatımda bu kadar psikopat birini daha tanımadım. Bak bu kadar psikopatını, bu kadar dehşet vericisini tanımadım. Yani bazen idam gerçekten gelmeli diye düşünüyorum. Bir kadın olarak bir kere içime sinmiyor. Evlat ya, inanamıyorum. Allah'ım o annesine çektirdiklerini oğluna da kızına da. İnşallah çektirirler. Ben bunu bir kadın olarak söylüyorum. Hiç beddua etme huyum yok. Ama Allah beterini yaşatsın. İnşallah ölmesin, sürünsün. Ölmesinler, sürünsünler. Bir gün desinler ki keşke annem burada olsaydı. Bunu ilk duyduğum günden beri, ilk önce oğlun, oğlundan şüphelendim ben. Çünkü o hani böyle saçma sapan, hani şuradaydım karıştırmayalım falanlar, böyle hep bir muamma, dedim kesin oğlu yaptı.
Rahat tavırları.
Sonra oğlunun başka bir yerde olduğu ispatlandı. Sonra içimde hep bir acaba vardı. Fakat kızın o tiyatroculuğu, oyunculuğu var ya. Fakat sonra birileri çıkıp da kızı böyle böyle yaptı dedi ya. Oğlundan dayak yemiş, kadın kadese basmış. Kızından dayak yemiş, mutfak önlüğüyle bağlanmış. Ve biz daha henüz çocuk sahibi değiliz. Evet, beş tane yumurtayı dondurduk. Bekliyoruz hala koydurmak için. Ama Allah'ım böyle evlatlar vereceğine Allah bizim kucağımızı çocuksuz ve bomboş bıraksın. İstemiyorum. Ben çok üzgünüm. Yani bir kere bir annenin katilinin, çocuğunun, yani bunu bak cümle içinde bir araya getiremiyorum. Çok üzgünüm. Buradan o Ferdi diye biri vardı galiba, evet. En başından beri. O benim kahramanım bu olayda. Kendisini hiç tanımıyorum ve başsavcımız, bayan bir başsavcımız evet, vardı. Ona da çok teşekkür ediyorum ama Sultan'ı lütfen bir an önce tutuklayın. İtirafçı değil, neyici olursa olsun böyle çıkar, çıkarılamaz. Yani ömür boyu içeride yatıp çürüsünler. Ömür boyu çürüsünler. O kadın, ben Güllü'yü tanıyorum tabii ki, tanıyorum.
Son röportajını ben yaptım.
Ya ben tanıyorum kadını. Yani evet aramazdım, görüşmezdim ama ben daha bu işe girmemiştim Güllü'yü tanıdığımda. Ve inanamıyorum. Allah'ım bütün bu tarz kötü insanlardan hepimizi korusun. Çok üzgünüm. Allah rahmet eylesin. Kanı yerde kalmadı. Bak kanı yerde kalmadı ama hayatımda bu kadar psikopat birini daha Tanımadım. Bak bu kadar psikopatını, bu kadar dehşet vericisini tanımadım. Yani bazen idam gerçekten gelmeli diye düşünüyorum. Sonra diyorum ki Aylin karışma ama bir kadın olarak bir kere içime sinmiyor. Yani kedi bile tırmalar, baktığınız kedi bile sizi tırmaladığında ne yapıyorsun? Ben sana bakıyorum diyorsun. Evlat ya, inanamıyorum. Ya inanamıyorum. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Mekanı cennet olsun. İnşallah o Tuğyan mıdır nedir? Çıyan yılan çürüsün. İnşallah ona içeride öyle bir eziyet ederler ki. İnşallah içeride onu çok güzel ziyaret ederler. Allah'ım o annesine çektirdiklerini oğluna da kızına da. İnşallah çektirirler. Ben bunu bir kadın olarak söylüyorum. Hiç beddua etme huyum yok. Ama Allah beterini yaşatsın. İnşallah ölmesin, sürünsün. Ölmesinler, sürünsünler. O annenin bir gün desinler ki keşke annem burada olsaydı. Bu ölümü hiç kimse hak etmiyor. Hele çocuğu tarafından asla, asla, asla. Ben hazmedemiyorum ya. Bak bununla ilgili bir buçuk saat, iki saat, üç saat, beş saat konuşurum. Allah rahmet eylesin. Ben teşekkür ederim.